Merhaba arkadaşlar, Faydalı Bilgiler Var kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Facebook üzerindeki videoları telefonunuza ya da bilgisayarınıza nasıl indireceksiniz onu göstereceğim arkadaşlar. Hemen hiç vakit kaybetmeden gösteriyoruz arkadaşlar. Facebook hesabınıza giriyorsunuz. Herhangi bir tane video var karşınızda arkadaşlar. Bu videonun üzerine tıklıyorsunuz. Bildiğiniz gibi inmiyor. Ya da şu 3 noktaya basıyorsunuz. Burada da aynı şekilde indir butonu yok. Peki biz bu videoyu nasıl indirebiliriz? Hemen bu konuda bize yine Google Play yardımcı oluyor arkadaşlar. Google Play'e girdiğimizde Facebook için video indirici yazdığımızda bakın karşınıza bir sürü onunla ilgili program çıkıyor arkadaşlar. Biz bunu indirdik ve direkt bunu aç diyoruz. Karşımıza bu ekran geliyor. Burada bakın URL. URL yazıyor arkadaşlar. Hemen buraya hiç dokunmadan direkt videomuza gidiyoruz. 3 nokta var. Tıklıyoruz. Bakın burada bağlantıyı kopyala diyor. Ben bağlantıyı kopyala dediğim anda hemen bir geri yapıyorum. Direkt hiçbir yere dokunmadan zaten kendisini direkt olarak otomatik olarak alıyor arkadaşlar. Peki bu videoyu hangi kalitede indirmek istiyorsunuz diye size soru soruyor. HD olarak mı yoksa CD normal olarak mı? Biz CD diyoruz arkadaşlar. Yapıştır diyelim. İndirme gördüğümüz gibi arkadaşlar.
Günaydın abi. Çay almaya mı gitti?
Bakın. Gördüğümüz gibi arkadaşlar videomuz inmiş bulundu. Peki ben bu indirdiğim videoyu nereden bulabilirim? Galerime düşmüş mü? Düşmüş arkadaşlar. Çalıştır.
Günaydın abi.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar Facebook üzerinden video nasıl iner? Onu da size göstermiş oldum.
Günaydın abi.
Onu da size göstermiş oldum arkadaşlar. Beni takip etmeye devam edin. Hepinizi seviyorum. İyi günler diliyorum.